Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size telefondan Instagram hikayesi hazırlama, Instagram hikaye postu hazırlamayı göstereceğim. İlk olarak Canva uygulamasını indiriyorsunuz. Linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Uygulamaya giriyoruz. <clears throat> Ve görmüş olduğunuz gibi ana ekranı açılıyor. Şurada full kategoriler var. Şurada Instagram hikayesi yazıyor. Bir kere tıklıyoruz Instagram hikayesine. Sonra mesela burada seçenekler var veya en üstten tümünü yapabilirsiniz. Ben mesela en son koronavirüs Instagram hikayesi. Mesela doktorsunuz arkadaşlar. Böyle buradan Instagram hikaye postu hazırlayabilirsiniz. Buna girdim mesela düzenle diyorum. Buraya iki kere tıklıyorum. Buraya mesela ne yazabiliriz? Sağlığımız. Aynen mesela örnek olarak bunu yazdım. Burayı <clears throat> da arkadaşlar iki kere tıklayıp parantez içinde Covid-19 yazdık mesela. Fotoğrafı falan da değiştirebilirsiniz. Hatta rengi de değiştirebilirsiniz. Mesela ben bunu arkadaşlar mesela ben buradan şuradaki font seçeceğim. Sağlığınızı koruyun. Güzel durdu font. Mesela Enter'a basıp buradan yazının rengini ayarlayabiliriz. Beyaz yapabiliriz. Veya istediğiniz bir rengi. Ben bunu beyaz yapayım. Sonra alttaki bu şekli de değiştirebilirsiniz. <clears throat> Rengini. Ama mavi kalsın. Buradaki fotoğrafı da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde artıya basıp da mesela çıkartmaları veya illüstrasyon ekleyebilirsiniz. Mesela basıyorum buraya. Uygun bir şey bulabilirsem ekleyeceğim. <clears throat> Şuradan şöyle bir şey var mesela, bunu arkasına. Şöyle koyabiliriz. Misal olarak örnek veriyorum. Buraya koyabiliriz. Değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Siz hepsini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde Instagram post yapabilirsiniz. Buradan çıkıp mesela değişik farklı şeyler de var. Tümünü gör diyebiliriz. <clears throat> Aşağı doğru inince bayağı bir seçenek var. Mesela soru cevap yapacaksınız. Soru cevapla bunu kullanabilirsiniz. Mesela şunu seç. Sorular. Buraya da yazılacak soru yazabilirsiniz. Metin diyoruz. Kendi metninizi ekleyin. Şuraya koyalım mesela. Mesela kanala abone oldun mu diye bir soru yazdım. Sonra bunu buraya basıp kopyalayalım. Altı alalım. Buraya da <clears throat> şıkları girebiliriz. Evet. Bunun boyutlarını ayarlayabilirsiniz bu arada. Bunu da kopyalayıp buraya <clears throat> hayır diyebiliriz. Bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Daha farklı bir serileri gelecek bu programın. Program linki açıklama kısmında, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.